İyi günler. İyi günler arkadaşlar. Bugün mavi beyaz elbisemizi çalışacağız. Gördüğünüz gibi. Evet. Ben e, yine ilk sıramı başlayıp da geldim. dört numara şiş kullanıyoruz. dört numara şiş, otuz ilmek atıyoruz. iki sıra haroşa gidip geliyoruz. iki sıra haroşayı gidip geldikten sonra kol, ön, arka ve yaka bölümlerini ayırıyoruz. Şu an en önemli olan ilk sırasını koyuyoruz. sekiz sıra arka, sekiz ilmek arka, sekiz ilmek ön, beşer ilmek de kollara vereceğiz. Şimdi şunu şöyle örüyoruz. Arkanın yarısını dört ilmek düzü atıyoruz. dört ilmek düzü attık. İpimizin başını dolayıp bir düz alıyoruz. Tekrar ipimizin başını dolayıp beş ilmek örüyoruz. Bu kol oluyor. Şişin başını doluyoruz. Bir ilmek örüyoruz. Bir daha dolayıp şu an sekiz ilmek atıyoruz. Bu da ön olmuş oluyor. sekiz. İpimizin başını doluyoruz. Bir ilmek örüyoruz. Tekrar ipin başını dolayıp bir ilmek örüyoruz. dört ilmek daha ördük mü beş ilmek oluyor. üç, dört, beş ilmek oldu. Diğer kolu koymuş olduk. İpin başını doladık. Bir ilmek ördük. Başını doladık. Bir ilmek daha ördük. dört ilmek de arka yarısı. Arka sekiz ilmek olacaktı. dört ilmek girişte, dört ilmek de bitirirken örüyoruz. Şimdi arkayı düz bitireceğiz. Bu şekilde arkadaşlar altı şiş gidip geliyorum. altı şiş örüp de geleyim dedim ama hiç içime sinmedi. Çünkü ilk defa örgü öğrenenler belki tam manasıyla üstünden koyup gidemeyecekler gibi düşündüğüm için tekrar üzerinden nasıl gideceklerini göstereyim.
Burada dört ilmeğimiz vardı. Az önceki artırdığımızda ilmeğimiz arttı tabii ki. Şimdi şu koymuş olduğum şu deliğin üstündeki ilmeği de ördüm. Şu düz örgümüz var. Bu hep standart. Onun yanına gelince şişin başını doluyoruz. Düz örüyoruz. Tekrar başını dolayıp diğer deliğin üstünde kalan ilmeği örüyoruz. Devamı bu şekilde gelecek arkadaşlar. Hani burasını göstermeden geçemedim. Yeni öğren arkadaşlar varsa burası da önemli tabii ki. Düz tarafından hep örnekleri koyup gideceğiz. Arkadan gelirken hiçbir şey yapmadan hep düz çıkacağız, haroşa çıkacağız. Bak geldik şimdi. Şu, şu ilmeği örüyoruz. Şu standart düz örgümüz, başını dolayıp düz alıyorum, başını doluyorum. Şunu sürekli buralardan çoğalmış oluyor robası. Tekrar bak düz örgüye geldik. Başını doluyorum. Tekrar doluyorum. Ve bitiriyorum. Arkadan arkalar hep hiçbir şey yapmadan haroşa çıkacağız. Bu şu koymuş olduğumuz delikler üç tane olduktan sonra kolları ve gövdeyi bölüyoruz. Ben şimdi geliyorum. Ben altı şiş örüp geldim. Şöyle üçer delik oldu. bir, iki, üç. Şimdi e, kolları ayıracağız. Kol ayırma yerini de göstereyim arkadaşlar. Şimdi arkayı örüyoruz. Hı. Şu düz örgü, şu düz örgüden itibaren kolun bu tarafındaki şu düz örgüye kadar kesiyoruz. Bu düz örgüden bu düz örgünün üzerini kesiyoruz.
Evet arkadaşlar, bak düz örgüye geldim. Şimdi şu kalan ilmeği bu düz örgüyle bir kesiyoruz. Şuradan itibaren devam ediyoruz. İlk kolu kesmiş bulunuyoruz. Şurası arka. İlk kolu kestik. Şimdi ön ilmekleri örüyoruz. Evet. Diğer kolun düzüne gel, gelmiş bulunmaktayız. Şimdi burasını kesiyoruz. Evet. Diğer düze geldik arkadaşlar. Bu düzü, düz örgünün de üstünü kestik mi? Şimdi arka yarısını örüyoruz. Evet. Şimdi şöyle iki kol üzerinde açmış bulunuyoruz. Arka şişten şu şekilde birleştirerek üç şiş çıkıyoruz. üç şiş düz örgü örüyoruz. Ondan sonra mavi, mavi ipi bağlıyoruz. Bir gidip bir geliyoruz. Tekrar beyazı bağlayıp bir ip bir gel-, gidip geliyoruz. İki şiş. İki şiş beyazı ördükten sonra mavi ipi bağlayıp artırmayı göstereceğim. Yani şimdi üç beyaz düz örüp iki sıra mavi, iki sıra beyaz, ondan sonra da çoğaltma sırasını yapıp geliyorum.
Evet, ben söylediğim yerleri örüp geldim. Koltuğu böldükten sonra üç şiş beyaz, iki şiş mavi, iki şiş beyaz örüp geldim. Şimdi belinin şu mavi yerini, büzgülü yerini nasıl artırıyorum onu göstereceğim arkadaşlar. İlk ilmeği düz örüyoruz. Ondan sonraki ilmekleri bakın arkadaşlar. Şu ilmeği artırırken bir altından alıyorum. Bir de üstünden örüyorum. Bir altından ilmek alıyorum. Bir üstünden örüyorum. Bir altından ilmek alıyorum. Bir üstünden. Bu şekilde şişimizi çıkıyoruz. Çıkıp geliyorum arkadaşlar. Sizi sıkmamak için ben bu şişi çıkıp geliyorum. Evet arkadaşlar, artırma işlemimiz son ilmeğe kadar devam etti. Şimdi arkadan haroşa öreceğiz. Bu sırada on dokuz sıra düz mavi örüyoruz. on dokuz sıra düz mavi örüyorum. Ondan sonra ipime beyaz takıyorum. Bir şiş düz gidiyorum. Ondan sonra iki şiş haroşa yapıp bitiriyorum. Şimdi ben maviyi bitirip beyaza kadar örüp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben mavi örgü bölümünü bitirdim. Beyaz ipi bağladım. Bir gittim, bir geldim. Şuradayız. Şimdi iki sıra haroşa örüp kapatıyoruz. Arka ortasından dikip bu hale getiriyoruz. Sonra da belinden ip geçirip bağlıyoruz. Örmek isteyenlere şimdiden kolay gelsin.